Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizler için gözleme yapacağım. Hamurumu daha önceden yoğurdum. Çok güzel kabardı. E, hamurun içinde ekstradan bir şey yok. Su, un ve tuz var arkadaşlar. E, ıspanaklı ve lor peynirli yapacağım. Ispanağımı nasıl e, kavurduğumu anlatayım. Önce e, kuru soğan hafif yağda kavurdum. Üzerine e, ıspanaklarımı koydum. Hafif e, bir beş dakika falan onları soteledim. Ondan sonra e, karabiber, pul biber, tuz ekledim. Soğuyunca lor peynirini kattım. E, şimdi başlayacağız. Tabii ki dışarıda e, sacda yapılan kadar lezzetli olmaz belki ama en azından biz de evde gözlememizi yapıp yemiş oluruz. Şu şekilde. Hamurum da çok güzel kabardı. Çok güzel bir dokusu var hamurun şu an. Şimdi yanına çay da yapacağım. Mis gibi sıcak çayla gözlemelerimizi yiyeceğiz. Siz ıspanak yerine peynir, patates, sade kıymalı da yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli olacak. Üzerine bir de tereyağı sürerseniz değmeyin keyfine. Şu şekilde biraz büyüttükten sonra ortadan ikiye böleceğim.
İç harcını şöyle koyacağım. Biraz bol malzemeli olsun. Bir tane gözlememiz oldu bile arkadaşlar. Şu şekilde alıp tavamızın içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk gözlememiz tavada pişiyor şu anda. Arkadaşlar gözleme çok güzel kabarıyor şu anda tavada. Gerçekten çok hoş bir görüntüsü oluyor. Arkadaşlar ne zamandır almak istediğim süpürgeyi sipariş vermiştim. Kargom bugün geldi. Şimdi bakalım nasıl çıkacak. Önce şöyle bir kutumuzu açalım. Bakalım. Bunlar parçaları. Bakayım, memnun kalırsam size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de toz haznesi var. Biraz büyük olsun istedim. Çünkü her dakika açıp kapatmak istemiyorum. Şöyle mi açılıyor? Evet, bu şekilde açılıyormuş. Toz torbası var içinde. Sanırım bu şekil buradan çıkartılıyor. Burada da filtresi var. Şu şekilde. Gayet büyük motoru da. Bu şekilde bir başlığı var. Şu kadar oynuyor kafası.
Bir de ufak parçası var. Sanırım bu da bu şekilde olacak. Evet. Bir tane açma kapatma düğmesi var. Bir tane de burada bir düğmesi var ama önce bir kullanma kılavuzuna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kullanma kılavuzunu okudum. Şu düğme şunu açmaya yarıyor. Bu şekilde içindeki toz torbası şöyle çıkartılıyor. Temizleyip tekrar bu şekilde yerleştiriyorsunuz içine. Evet arkadaşlar, ilkin şu, şu kısmı takıyorsunuz. Sonra buraya bastırınca tık diye oturuyor. Kablosu da gayet uzun. Şu şekilde. Gayet uzun bir kablosu var bence. Yani günlük kullanıma bence güzel bir ürün. Diğer evdeki süpürgem arkadaşlar sulu olduğu için her gün onu kullanmak zor geliyordu açıkçası. Her gün su koy, yıka, temizle. Biraz zorlanıyordum açıkçası. Zannedersem bu şekilde. Ama günlük kullanıma bu gayet iyi olacak. Bu da bu şekilde galiba. Şu şekilde. Evet. Ters mi taktım acaba? Hayır. Ya da şu şekilde. Evet, bu şekilde. Şimdi kullanacağım da arkadaşlar. Bakalım nasıl süpürüyor. Evde küçük, henüz emekleyen bir tane bebek var. O yüzden günlük toz almak zorundayım. Gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halıyı bile yerinden kaldırdı. İnşallah güzel olur. Bakalım. Birkaç kere daha kullanacağım. Ama çekiş gücü falan gayet güzel bence. Günlük kullanıma da gayet uygun. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir aparat takarak kanepe aralarını, şu kısımlarını, şu kısımlarını rahatça temizleyebilirsiniz.
Bu da bu şekilde. Gerçekten çok güçlü bir şekilde çekiyor. Halıyı bile yerinden kaldırdı. Güle güle kullanayım o zaman. Güzel, hoşuma gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.